Merhaba, Java video serisi bölüm yirmi yediye hoş geldiniz. Şimdi e, anlatacağım bütün konular bitti arkadaşlar. Giriş seviyesi için olan konulardan bahsediyorum. E, şimdi üniversitede e, bu bölümü okuyan arkadaşlar için veya bu dersi alan arkadaşlar için sınavlara hazırlık olması amacıyla bazı örnek e, sorular çözeceğim size. E, tabii ilk önce vereceğim soruları sizin çözmenizi isteyeceğim. Daha sonra ben videosunu çekip çözümünü size göstereceğim. Üniversitede okumuyorsanız bile e, benim size tavsiyem bu videolardaki bu soruları çözmeye çalışmanız. Çünkü e, bundan sonra ben e, birazcık daha ileri seviye bir e, Java video serisi çekeceğim. Bu seriyi bitirmeden veya Java'yı bu basic, e, bu basit şeyleri bilmeden, temel e, bilgilere sahip olmadan o bir sonraki seriye geçiş yapamayacaksınız, anlamayacaksınız, kesinlikle takılacaksınızdır. Ve zor da bir konudur ilk, ilk defa öğreniyorsanız eğer. O yüzden bu soruları çözmenizi size tavsiye ederim. Üniversitedeki arkadaşlar için de e, çok e, yararlı olacağını düşünüyorum bu soruların. Lafı uzatmadan direkt geçelim aslında soruya. Şimdi ilk soru şöyle: bir ile yüz arasındaki asal sayıları gösteren bir program yazmanızı istiyorum. Hatta buraya bir daha ekleyeyim. Bunları da, bu asal sayıları da atıyorum kaç tane asal sayı çıktı? yirmi üç tane asal sayı çıktı. Bunları da bir array liste atıp öyle göstermenizi istiyorum. Array liste atacaksınız. Daha sonra bütün e, asal sayıları göstermenizi istiyorum. E, soru bu kadar. Soru bu kadar olmasına rağmen problem zor bir problem arkadaşlar. Onu size baştan söyleyeyim. Asal sayı ne demektir? Onu iyi bilmeniz gerekiyor. Asal sayı nedir? Ben size tanımını hemen yapayım. bire ve kendisinden başka bir sayıya bölünemeyen sayıya asal sayı denir. Ne mesela? üç, iki, üç asal sayı mesela. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz. Bu sayılar sadece bire ve kendisine bölünebiliyor. Başka hiçbir sayıya bölünemiyor. Bunlar asal sayılar. bir ve yüz sayısı sayılar arasındaki asal sayıları bulmanızı istiyorum. Şimdiden herkese kolay gelsin.